Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha betha minhuma ricalen kesîren ve nisâ'a vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, inşallah ki İmam-ı Şatibi'nin El-İ'tisam kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nakli delillerin ikincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislerdir. Bunlar sayılmayacak kadar çoktur. Fakat biz burada bunlardan zikredilmediklerimize de kolayca delalet edenleri ve Allah'ın izniyle en sağlam olanlarını zikredeceğiz. Bunlardan birisi Ayşe radıyallahu anh'dan sahih olarak rivayet edilen şu hadistir. Ayşe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle, şöyle buyurduğunu naklediyor. Her kim bizim şu işimizde, dinimizde ondan olmayan bir şey ihdas, icat ederse o icat reddedilmiştir. Müslim'in rivayetinde de bu hadis şöyle geçer. Her kim bizim dinimizde olmayan bir iş yaparsa o iş yani amel reddedilmiştir. Bu hadisi alimler İslam'ın üçte biri olarak kabul etmişlerdir. Çünkü bu hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den emrine yönelik her türlü muhalefeti ister bid'at şeklinde olsun, isterse masiyet şeklinde olsun hedefini almaktadır. Evet, bu hadise baktığımızda gerçekten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iki emir burada buyurmuş. İcat, bir şey icat ederse ve bir amel işlerse. Bunlar İslam'da yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu yapmamışsa bu kesinlikle reddedilen bir şeydir. Kesinlikle İslam'da olmayan bir şeydir. Evet.
Müslim'in Cabir'den rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbesinde şöyle derdi. Amma ba'du, sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. Hidayetin, yolun en hayırlısı Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü dinde olmadığı halde sonradan icat edilenlerdir, bid'atlerdir ve her bid'at de bir sapıklıktır. Evet. Bir başka rivayette Cabir radıyallahu anh şöyle der. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hitap ederken Allah'a layık olduğu şekilde hamd eder, sena eder, sonra şöyle derdi. Allah kime hidayet ederse onu saptıracak yoktur. Kimi saptırırsa da ona hidayet edecek yoktur. Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. Hidayetin en hayırlısı Muhammed'in hidayetidir, gösterdiği yoldur. İşlerin en kötüsü sonradan ihdas edilenlerdir. Her ihdas, icat edilen şey ise bid'attır. Nesai'nin rivayetinde ise şu ifade yer alır. Her ihdas edilen şey bid'attır. Her bid'at sahibi cehennemdedir. Ömer radıyallahu anh da bu hutbeyi hutbe okuduğunu bildirdi. Bu hutbeyle hutbe okuduğunu bildirdi. İbn Mesud'dan mevkuf ve merfu olarak şöyle dediği rivayet edilir. İki şey vardır. Söz ve hidayet. En güzel söz Allah'ın sözüdür. En güzel hidayet Muhammed'in hidayetidir. Dikkat edin. Sonradan ortaya çıkan şeylerden sakının. Çünkü işlerin en kötüsü sonradan uydurulanlardır. Sonradan ihdas edilen her şey bid'attır. İbn Mesud'dan rivayet edilen lafızla şu ifadeler de vardır. Ancak siz ileride bid'atler çıkaracaksınız ve bid'atlerle karşılaşacaksınız. Sonradan ihdas edilen her şey bid'attır. Her bid'at sahibi de cehennemdedir. İbn Mesud her perşembe bu sözleri öğüt verirdi. Her perşembe bu sözlerle öğüt verirdi. Evet. Yine İbn Mesud'dan gelen başka bir rivayette şöyle demektedir. Söylenecek iki şey vardır. Hidayet ve söz. Sözlerin en faziletlisi veya sözlerin en doğrusu Allah'ın sözüdür. Hidayetin en güzeli Allah'ın ve Muhammed'in hidayetidir. Gösterdiği yoldur. İşlerin en kötüsü sonradan icat edilen iştir. Sonradan icat edilen her şey bid'attır. Dikkat edin. Üzerinizden çok bir zaman geçmeden kalpleriniz katılaşacak. Boş bir ümitle oyalanmayın. Zira gelecek olan her şey yakındır. Dikkat edin. Uzak olan gelmeyecek olan şeydir. Yine ondan gelen başka bir rivayette şöyle der. En güzel söz Allah'ın kitabıdır. En güzel hidayet etme usulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hidayet usulüdür. İşlerin en kötüsü sonradan icat edilenlerdir. Size vaat olunanlar mutlaka gelecektir. Siz onu asla önleyemezsiniz. Evet.
İbn-i Mace İbn-i Mesud'dan merfu olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini rivayet etti. Sonradan icat edilen şeylerden sakının. Çünkü işlerin en kötüsü sonradan icat edilenlerdir. Sonradan icat edilen her şey bid'attır. Her bid'at de bir sapıklıktır. Bu rivayetin İbn Mesud'a ait mevkuf bir haber olduğu meşhur olmuştur. Evet, sahihte 201 Ebu Hureyre'den şöyle dediği nakledilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim hidayete çağırırsa kendisine uyanların hepsinin alacağı sevap kadar o da sevap alır. Bununla beraber hidayete uyanların sevabından da bir şey eksilmez. Kim sapıklığa çağırırsa kendisine uyanların yükleneceği günahların tamamı kadar kendisine de günah yüklenir. Bununla beraber sapıklığa uyanların günahlarından da hiçbir şey eksilmez. Evet. Yine sahihte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilmiştir. Kim hayır yolunda iyi bir çığır açarsa kendisine hem bu işlediği hayırın sevabı hem de kendisinden sonra bu yoldan gidenlerin sevabının tamamı kadar sevabı verilir. Bununla beraber onun açtığı hayırlı yoldan gidenlerin sevabından da hiçbir şey eksiltilmez. Yine kim şer yolunda kötü bir çığır açarsa kendisine hem bu işlediği kötülüğün günahı yüklenir hem de bu yoldan gidenlerin günaha kadar günah yüklenir. Bununla beraber onların günahlarından da hiçbir şey eksiltilmez. Müslim bu hadisi Cerir İbni Abdullah'tan nakletti. Evet. Tirmizi, Ebu Davud ve daha başkaları İrbad İbni Sariye'den şöyle dediğini rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bize namaz kıldırdı. Sonra bize yöneldi ve gözleri yaşartan, kalpleri yerinden oynatan çok etkili bir öğüt verdi. İçimizden birisi dedi ki, Ya Resulullah, sanki bu bize veda eden birisinin öğüdü gibi geldi. Bize tavsiyen nedir veya tavsiyede bulun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size Allah'tan korkmanızı, dinleyip itaat etmenizi tavsiye ederim. Başınıza yönetici olarak Habeşli bir köle bile geçse ona itaat etmelisiniz. Çünkü sizin içinizden benden sonra yaşayanlar pek çok ihtilaflar göreceklerdir. Onun için benim sünnetime hidayet ermiş, doğru yolda olan Raşid halifelerimin sünnetine sımsıkı sarılın. Azı dişlerinizle ısırıp bırakmayın. Sonradan icat edilmiş İslam'a aykırı işlerden sakının. Çünkü sonradan icat edilmiş her şey bid'attır. Her bid'at bir sapıklıktır. Evet, bu hadis çok çeşitli yollardan gelmiştir.
Evet, burada Raşid halifelerimin sünnetine, Raşid halifelerimden kasıt Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Bunlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymayı davet edecekler. Yoksa kendi kafalarından çıkartılan bir sünnete tabi olun demeyecekler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı şekilde onlar da yaşayacak. Aynen onun gibi yaşadılar da onun anlattıkları şeyleri kendileri de anlattı. O yolda gittiler. Evet. Sahihte Huzeyfe radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Ey Allah Resulü, bu hayırdan sonra şer var mıdır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Evet, bir takım insanlar gelecekler. Benim yolumun, sünnetimin dışında bir yola girecekler. Benim hidayetimden başka bir hidayeti tercih edecekler. Huzeyfe radıyallahu anh dedi ki bu şerden sonra bir şer daha var mıdır diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, cehennem ateşinin üstünde davetçiler olacak. Kim onların davetine uyarsa onlar onun cehenneme fırlatıp atacaklar. Dedim ki ya Resulullah, onları bana tarif et. Buyurdu ki derileri bizim derimiz gibidir. Bizim dilimizden konuşurlar. Dedim ki peki ben o zaman yetişirsem ne yapmamı tavsiye edersin? Dedi ki işte o zaman Müslüman topluluklarından ve liderlerinden ayrılma. Dedim ki ya onların cemaati ve liderleri olmazsa dedi ki o zaman tüm fırkalardan uzaklaş, hatta bir ağacın kökünü ısırarak yiyerek yalnız yaşayabilirsen ölüm sana gelinceye kadar öyle kal. Buhari bunu başka bir şekilde rivayet etmiştir. Evet, sübhanallah. Bid'atlerin çoğaldığı dönemde şayet İslami cemaatler varsa gerçek Kur'an ve sünneti yaşayanlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerin döneminde yaşadığı sünneti yaşayanlar varsa onlarla beraber olup onlarla beraber sabretmeli. Yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tek başına bütün fırkalardan ayrıl, bir dağın başında bir ağacın köküne dişleriyle sımsıkı sarıl. Yani o ağaçtan orada ye, iç, oradan ayrılma. Bid'at fırkaların içine dalma demek istiyor. Allahu A'la ve Alem. Sahife hadisinde denir ki Ayra'dan Savra kadar olan bölge Medine'nin haram bölgesidir. Kim bu konuda bir bid'at çıkarırsa veya bir bid'ate sığınırsa Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerinedir. Kıyamet günü Allah Teala onun farz ibadetlerini de nafile ibadetlerini de kabul etmeyecektir. Evet, demek ki bid'at ehlinin ne namazı, ne farz namazı, ne nafileleri, ne orucu, ne başka şeyleri kabul edilmeyecek. O yüzden herkesin tevbesi kabul olunur. Bid'atçının tevbesi ise kabul edilmez. Evet, onun için bid'atlerden uzak durmamız lazım. Bid'at ehlinden uzak durmamız lazım. Onların geçtiği yoldan dahi elimizden geldiği kadar geçmememiz lazım. Evet. İbn Abbas'tan sahih olarak rivayet edilen bir hadiste şöyle demektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğüt vermek üzere içimizde ayağa kalktı ve şöyle dedi. Siz kabirden dirilip kalktığınızda ayağınız çıplak, vücudunuz üryan ve sünnetsiz olarak haşrolacaksınız. Mahşer yerinde toplanacaksınız. Sonra şu ayeti okudu. İnsanları ilk yaratmaya başladığımız gibi vaat ettiğimiz şekilde yeniden yaratacağız. Şüphesiz biz sözümüzü yerine getiriniz. Enbiya suresi ayet 104. Sonra şöyle dedi. Kıyamet günü ilk elbise giydirilen kişi İbrahim'dir. Yine kıyamet günü ümmetimden bazı adamlar çağrılacak ve sol tarafa cehenneme götürülecekler. Bunun üzerine ben tıpkı salih kul İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi şöyle diyeceğim. Ben onların içlerinde bulunduğum müddetçe üzerlerinde kontrolcü idim. Beni vefat ettirince artık onlar üzerinde gözetleyici yalnız sen oldun. Sen her şeyi hakkıyla görensin. Eğer kendilerine azap edersen şüphesiz onlar senin kullarındır. Dilediğini yaparsın. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz sen izzet ve hikmet sahibisin. Bunun üzerine şöyle denilecek. Sen onlardan ayrıldığından beri hep geriye dönüyorlar. Yani geriye geri dinle dönüyorlar, bid'at çıkarıyorlar. Evet. Muvatta hadisinde olduğu gibi bu hadiste bid'atçilerin kastedilmiş olması, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra dinden çıkanların kastedilmiş olması muhtemeldir. Tirmizi'de Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yahudiler 71 fırkaya ayrıldılar. Hristiyanlar da bir o kadar fırkaya ayrıldılar. Benim ümmetim ise 73 fırkaya ayrılacak. Bu hadis hasen sahihtir. Evet. Bu hadisin başka rivayetleri de vardır. Allahu Teala ilmi insanların kalplerinden mahvetmek ve hafızalarından silip unutturmak suretiyle birden çekip almaz. Fakat alimler ruhunu alarak ilmi ortadan kaldırır. Hiçbir alim bırakmaz. Böyle bir durumda insanlar cahillerin peşinden giderler. Soracaklarını onlara sorarlar. Bunlar ise bilmeden cahilce fetvalar verecek. Hem kendileri saptırırlar hem de onları saptırırlar. Bu hadis Buhari'de ve diğer kaynaklarda pek çok yoldan gelmiştir. Evet. <clears throat> Müslim'de İbn Mesud'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kim yarın kıyamet günü Allah'a Müslüman olarak kavuşmaktan hoşlanırsa ezan okunduğu zaman şu namazlara devam etsin. Şüphesiz Allah-u Teala sizin peygamberinize sallallahu aleyhi ve sellem hidayetin yollarını göstermiştir. Namazlar da hidayetin yollarındandır. Eğer siz cemaatten uzak durup evinde namaz kılan kişi gibi namazlarınızı evlerinizde kılarsanız peygamberinizin sünnetini terk etmiş olursunuz. O sünneti terk ederseniz delalete düşersiniz. Bu Sahih Müslim'de Abdullah İbni Mesud'dan nakledilen bu ibarenin tamamı burada geçiyor. Evet, yani burada gerçekten namazlar camide, Allah'ın mescitlerinde ve cemaatle kılmanın çok büyük önemi ve ehemmiyeti vardır. Ama maalesef günümüz Türkiye'sinde olsun, Hatay'da olsun, Reyhanlı'da olsun, başka yerlerde olsun bir mescide, bir camiye girdiğinde imamın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıldırdığı gibi kesinlikle namaz kıldırmıyor. Yani %99 Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet ediliyor. Namazda olsun, başka ibadetler olsun her türlü ihtilaf mevcuttur. O yüzden ben başta olmak üzere kılmıyorum. Mescitlerde kılmıyorum. İmamların arkasında çoğunda kılmıyorum. Ama bidatını izhar etmeyen, bidatı belli olmayan, sünnete hafiften uyan, en azından bidat çıkarmayan bazı imamların arkasında namaz kılıyorum. Ama dediğim gibi istisna çok az. Evet. Onda Sahih Müslim'de geçtiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Size çok kıymetli bir şey bırakıyorum. Birincisi Allah'ın kitabıdır. Onda hidayet ve nur vardır. Başka bir rivayette onda hidayet vardır denilir. Kim ona sarılır ve tutunursa hidayet üzere olur. Kim onu terk ederse sapıtır. Bir başka rivayette kim ona uyarsa hidayet üzere olur. Kim onu terk ederse delalet üzeri olur. Evet, Allah'ın kitabı. <clears throat> Bu konuda gelen şeylerden birisini de İbn-i Veddah tahric etmiştir. Onun bir benzerini İbn-i Vehb Ebu Hureyre'den rivayet etmiştir. Ebu Hureyre bu rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini nakletmiştir. Ümmetimin içinde deccaller ve yalancılar olacaktır. Bunlar size ne sizin ne de babalarınızın duymadığı hadisler uyduracaklar. Onların sizi fitneye düşürmesinden sakının.
Tirmizi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de şöyle dedi rivayet edilir. Kim ölmüş bir sünnetimi benden sonra diriltirse o sünnetle amel edenlerin kazanacakları sevabın aynısı ona da verilir. Diğerlerinin sevabından da hiçbir şey eksilmez. Kim Allah ve Resulünün razı olmadığı bir bid'at çıkarırsa o bid'atı işleyenlerin günahlarının aynısı ona da yüklenir. Bununla beraber diğerlerinin günahlarından da hiçbir şey eksiltilmez. Bu hasen bir hadistir. Hasan Basri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet edilir. Şayet Sırat Köprüsü üzerinde bir an bile olsun durdurulmadan cennete girmek istersen Allah'ın dininde kendi görüşüne göre bir şey icat etme. Evet, bir bid'at çıkarma. Yine El-Hasan el-Basri'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kim bana uyarsa bendendir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Evet. Tahavi'nin rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her ibadet edenin bir coşkulu dönemi, her coşkunun de bir gevşeme dönemi vardır. Bu gevşeme ya sünnete doğru olur ya da bid'ate doğru olur. Kimin gevşemesi benim sünnetime doğru olursa o doğru yolu bulmuş olur. Kimin gevşemesi de başka şeye doğru olursa da o helak olur. Evet. Bu hadisi Ahmed Müsned'inde Abdullah İbni Amr İbni As'tan nakleder. Evet. Begavi'nin Mu'cem'inde Mücahit'ten şöyle dediği nakledilir. Ben ve Ebu Yahya İbni Cu'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından Ensarlı bir zatın yanına girmiştik. Bu zat şunu anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında Abdülmuttalib oğullarının azatlısı bir kadından söz edildi. Dediler ki bu kadın geceleri ibadetle gündüzleri de oruçla geçiriyor. Bunu duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Fakat ben hem uyur hem namaz kılarım, hem oruç tutar hem de iftar ederim. Kim bana uyarsa o bendendir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Her amel edenin bir coşkulu sonra da bir gevşeme dönemi vardır. Kimin gevşemesi bid'ate doğru olursa o sapıtmıştır. Kimin gevşemesi sünnete doğru olursa o da doğru yolu bulmuştur. Evet. Bu da Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde geçiyor. Evet. <clears throat> Ebu Vail'in Abdullah'tan rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününde en şiddetli azap görecek kişiler bir peygamberi öldüren veya peygamber tarafından öldüren, sapıklığa önderlik eden ve Müslümanların müsle yapan kişidir. Müslümanlara müsle yapan kişidir. Müsle yani bir Müslümanı öldürdükten sonra onun gözünü çıkarması veya kulağını kesmesi veya burnunu kesmesi veya cinsel organını kesmesi veya dudağını herhangi bir yerini kesmesi, buna İslam'da müsle denilir. Evet, müsle yapan da cehennemdedir. Peygamberin düşmanıdır. En şiddetli azap onadır. Heysemi'nin Süleyman'dan, onu da Abdullah'tan rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benden sonra bir takım idareciler gelecek ve onlar namazları vaktinde tehir edecekler ve bid'atler çıkaracaklar. Abdullah İbni Mesud dedi ki onlara yetişirsem ne yapayım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Abdullah'ın oğlu, annesinin oğlu, ne yapacağını soruyorsun? Ey Abdullah'ın annesinin oğlu, ne yapacağını soruyorsun öyle mi? Allah'a isyan eden kimseye itaat edilmez. Evet. Tirmizi'den Ebu Said el-Hudri'nin şöyle dediği nakledilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Helal ve temiz şeyleri yiyin. Sünnete uygun amel eden ve şerrinden insanların emin olduğu kişi cennete girer. Bir adam dedi ki ya Resulullah, bugün insanlar içinde böylesi pek çoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benden sonraki asırlarda bu özelliği taşımayan kimseler olacak. Bu hadis gariptir. Evet, bu garip bir hadistir. Bunu rivayet eden Tirmizi Ebu Said el-Hudri'den Ebvabu Sıfatul Kıyame nakletti. Bu hadisin bundan başka bir isnadını bilmediğini söyledi. Evet. Tahavi'nin kitabında Abdullah İbni Amr İbni As'tan nakledilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem parmaklarını birbirine geçirerek şöyle buyurdu. Pek yakında iyi insanların gidip geride sözleri ve amel emanetleri şu parmaklarım gibi birbirine karışmış değersiz insanların kaldığı bir zaman gelecek. İşte o zaman sizin haliniz nice olur. Dediler ki ya Resulullah, o zaman bize ne tavsiye edersin? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki tanıdığınızla ilişkilerinizi devam ettirir, tanımadığınızdan uzak durursunuz. Seçtiğiniz iyi kimselere kabul eder, kötü kimseleri ve avamı terk edersiniz. Bu hadis Ebu Davud Melahim'de geçiyor. İbn-i Mace Kitab-ül Fiten'de geçiyor. Bunların hepsi Abdullah İbni Amr İbni As'tan rivayet etmişlerdir. Evet. İbn-i Vehb mürsel olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu tahric eder. Şiab'tan sakının. Şiab nedir ya Resulullah dediklerinde heva ve hevesine uyanlardır dedi. Evet. Yine Vehb şu hadisi tahric eder. Allahu Teala sımsıkı sarıldığı sünnetle bir kulu cennetine sokar. Evet. El-Acurri'nin kitabı sünnesinde El-Velid İbni Müslim'in Muaz İbni Cebel'den şöyle dedi rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ümmetimin içinde bid'atler ortaya çıktığı ve ashabıma küfredildiği zaman alimler ilimlerini ortaya döksünler. Eğer alimler bildiklerini açıklamazlarsa Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerine olsun.
Evet, bu hadisi Kadı İyaz Eşşeria isimli kitabında Abdullah İbni Mugaffel'den Resulullah'ın şöyle dediğini nakleder. Ashabıma sövmeyin. Kim ashabıma söverse Allah'ın ve bütün meleklerin laneti onun üzerine olsun. Onun şerh eden Molla Ali Kari der ki Taberani İbni Abbas'tan bu hadisin bir benzerini rivayet etti. Hakim de benzer bir hadis nakletti ve şunu da rivayet etti. Ahir zamanda ashabıma seven bir topluluk gelecektir. Evet. Evet, inşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.